Çok değerli arkadaşlar, öyle bir devirde yaşıyoruz ki kitaplar her yerde var. İlim de her yerde var. Eğitim de her yerde var. Farkındalık uyandırmak için elimizde gerçekten çok imkan var. Bir insan bir kitap okur, farkındalığı uyanır. Belki kendisini geliştirmekle alakalı bir şey okur, bir video dinler. Farkındalık o an için uyanır. Fakat asıl burada zor olan o farkındalığı daimi kılmaktır. Hayatına entegre edebilmektir. Yapılan araştırmalara göre bakın değerli arkadaşlar, bir insan şu an bir şey izlese, kitap okusa farkındalığı çıkar. Eskiden o farkındalık uzun süre dayanırmış. Fakat sosyal medya, işte dijital dünya ve insanların çevresinde o kadar çok dikkat dağıtıcı etkenler var ki, başta tabii televizyon, haberler, o farkındalığı çok süre, kısa bir süre içerisinde yok ediyor. Şimdi ben danışman olarak bunu tabii izliyorum. Biz danışman olarak manevi halimize mukayyet olmak mecburiyetindeyiz. Yoksa insanlara faydamız olamaz. Fakat insanların da bu farkındalığı sürdürebilmesi için nasıl bir yol çizebiliriz diye açıkçası uzun süre kafa yordum. Ve şunu da fark ettim. İnsanlar bir yere ait olmak mecburiyetinde. Çünkü insanın, insanı insan yapan, bakın insan kelimesinin kökünde, Arapça bir kelimedir insan, kökünde ünsiyet kurmak vardır. Ünsiyet, beraberlik, irtibat, aidiyet duygusu. Bunlar canlı olduğu takdirde ve insanın, o kişinin değer vermiş olduğu, yani değerlere sahip çıkan bir ortama irtibat kur- kurarsa o insanın farkındalığı daha uzun dayanıyor. Ve ben bunları tabii düşünürken, bu sorunlar üzerine kafa yorurken açıkçası bu danışmanlığımı ve insanlara faydalı bilgi paylaşımını ve uzun vadede onları hayatlarına entegre etmenin nasıl bir yol çizilmesinin gerektiği hakkında biraz kafa yordum. Ve ondan dolayı Teslimiyet ile Gelişim Mektebi'ni kurmuş oldum değerli arkadaşlar. Şu an bugün itibariyle sayımız altmış altıya ulaştı. üç hafta önce başlattık ve işlediğimiz, takip ettiğimiz yol değerli arkadaşlar bakın, Batı ilimleri ile elde edilmiş, tespit edilmiş, insanın ruh halini, psikolojisini teshih eden, tatkik eden, tetkik eden, araştıran ve o alanlarda elde edilen değerli bilgileri dinimizin bize hadis ve ayet ışığında ehli sünnet inancının filtresinden geçirerek insana nasıl uygulanabilir bir hale gelebileceğini, bunun üzerine kafa yorup o süreci elde edip, o süreci geliştirip arkadaşlarımıza sunuyoruz. Ve aynı zamanda bu mektep içerisinde o süreci nasıl hayatlarına entegre edebileceklerini de onlara hem destek oluyoruz hem de yol gösteriyoruz. Aynı zamanda aidiyet duygusunu da uyandırıyoruz değerli arkadaşlar. Şu an bugün itibariyle altmış altı kişiyiz. Yaklaşık elli beş tanesi, ellisi hemen hemen Türkiye'den katılıyor. Azerbaycan'dan katılan arkadaşlarımız var. Belçika'dan katılan arkadaşlarımız var. Fransa'dan katılan arkadaşlarımız var. Almanya'dan katılan arkadaşlarımız var. Ve ben buna inanıyorum ki Bu alanda kendisini geliştirmek isteyen insanların buna kesinlikle ihtiyacı var. Yani danışmanlık tamam güzel, ben bilgimi seninle paylaşırım. Ben de danışmanlık bile alırsın ama uzun vadede kalıcı olması için sen bir yere ait olmak mecburiyetindesin. Bir yere bağlı olmak mecburiyetindesin. O kalben ve zihnen insanlar birbirine bağlıdır. Kalbi birlik ve ruhi ahenk diyoruz değil mi? Kalben birbirimize insanlar birbirine bağlıdır. Ve insan sevdikleriyle beraberdir diye hadis-i şerif var. Ben dolayısıyla sizleri bu video vesilesiyle bu bahsettiğim, az önce anlattığım sorunlardan kurtulmak, kendiniz için bir çözüm bulabilmeniz için Teslimiyet ile Gelişim Mektebi'ne davet ediyorum. Videolarımızın altında bulabileceğiniz link üzerinden mektebe katılabilirsiniz. Çok değerli eğitimler alacaksınız. O eğitimler sayesinde hem manevi dünyanızı denge hem de maddi dünyanıza denge getireceksiniz değerli arkadaşlar. Ve bu sayede her alanda kendinize ve başka insanlara faydalı olmayı da öğreneceksiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.